Merhaba arkadaşlar, bugün size çizdiğim miniş resimlerini göstereceğim. Doğrusu hazırlanı çizdiğim bu kırmızı defterde, bir dakika. <laughs> Gördüğünüz bu defterde. Şimdi kapağını açalım. Ah, bir dakika. Evet. İşte şimdi burada bir kız çizdi. Ee, böyle sarı saçlı bir kız. Prova odası yazıyor buralarda. Burada Yıldız'ın odası yazıyor. Bu şekilde bir kız. Mavi elbiseli, sarı saçlı, mavi gözlü bir kız. Burada çizim defteri diye kapak yaptım. Ee, bu şeyi sorarsanız adım gözükmesin diye, hani soyadım falan gözükmesin diye yaptım. Koydum. Şimdi çevirelim. Burada bir şey yok. Bilgilerim var. Çevireyim. Çevirelim. Bir dakika. İşte burada ilk resim. Pepper Clark çizdik. <clears throat> Bunu bu arada kesinlikle bilgisayara koyup çizmedim. Görerek, bakarak çizdim. Zaten bilgisayarın şarjı yoktu çizdiğimde, açmadım. Tabletten çizdim. Tabletin üstüne koyamayacağıma göre bu şekilde Pepper Clark çizdim fotoğrafını. Ondan sonra çevirelim. Burada Zoe Trent var. Zoe Trent'i de yine aynı şekilde çizdim bu fotoğrafını. Çevirelim. Sunil Nevla ve Penny Link var. Vinitario var. Ve son olarak da Minka Mark var. İşte bu şekilde. Minka'yı çok benzetemedim. Gözlerini zor oldu benim için Minka'yı çizmek. Sonra da çevirelim. Şimdi burada e, arkadaşlar bir tane tablomuz var. Aslında doğa resmi çizdim. Fakat sonra tablo haline getirdim. Sonra burada bir kız var. E, saçını böyle kapattım çünkü iki göz aynı olmadığı için güzel durmuyordu. Ben de saçını böyle önüne gelmiş şekilde yaptım. Yani başka şekilde anlamayın. Kırmızı rujlu bir kız. Çevirelim. Burada da kızın vücudu var. Elbisesi. Devamı yani. Ee, burada bir kombin yaptım. Bu şekilde. Bir kombin. Örgülü saçlım. Sonra da bunu bu şekilde böyle etrafını yuvarlak altına aldım. Hoş duruyor bence. Kolye gibi durmuş. Burada tavşan var. Bu tavşan hiçbir yere bakmadan çizdim aklımdan. Bu şekilde tavşanımız var. Burada bir araba tablosu var yine tablo. Burada da bir kız var. Bu kızı çok güzel çizemedim. Arkadan güzel çizemiyorum şeyleri. İşte bu şekilde çevireyim. Burada telefon var. L G marka. L G'yi çok sevdiğim için. L G marka Samsung ve iPhone. Üçünü çok sevdiğim için ama bunu L G marka yaptım. Bu şekilde. Burada bir göz var. Burada da dudak var. Bu şekilde etrafını süsledim. Hoş oldu bence. Bu şekilde.
Ee, burayı hiç sormayın. Çok kötü oldu o sayfa. Şurada aslında bikini çizmeye çalıştım. Beceremeyince, çizemeyince daha doğrusu böyle yaptım. İğrenç oldu. Sonra burada yemekler var. Şimdi arkadaşlar bir karpuzumuz var. Muzumuz, e, kirazımız, pastamız, e, çileğimiz, çikolatamız yani çikolatamız, etimiz, e, armudumuz, dondurmamız, limonatamız, yine bir pasta, e, elma, yeşil elma. Bu da minişlerden çıkmıştı. E, Minişler peri setinden çıkmıştı. Burada biberon, üzüm, pasta yapma makinesi. Şurada pastalar var. Pek belli olmuyor galiba. Bir de şurada son olarak da yine çatlık, chocolate var. Yani gofret var. Çikolata işte. <laughs> Çevirelim. Ee, burada bir dondurma çizdim. Çilekli, kirazlı, üzümlü ve muzlu. Aslında çilekli dondurma var ama kirazlı, üzümlü ve muzlu olduğunu bilmiyorum. Fakat yine de hoş olduğu için çizdim. Burada son olarak cupcake var. Rainbow cupcake diye ben uydurdum. Bu şekilde. Ve bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen beğenmeyi unutmayın. Daha çok videomuz gelecek. Ee, bu arada ya da neyse bir şey demeyeceğim. Görüşmek üzere.